Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Şahin Modifiye Drift 3'te oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben nasıl yeni bir namı diye arkadaşlar. Tıklarsanız arkadaşlar yeni gelen videolarımızdan ilk haberdar olursunuz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi tıklarsanız arkadaşlar yeni gelen videomuzdan ilk haberdar olursunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben Hasan Hüseyin Epik namı diğer epik hasan 23 arkadaşlar. Evet, ilk oyun Kuru Kafa 2 Mor Tofaş, yani ben 2 berabere bitmişti. Eğer bu oyunu 1-0 ben kazanırsam yine galibiyete ulaşmış oluyorum. Bu yine çakılı kalır. Arkadaşlar bugün Türkiye Gürcistan maçı var. Ondan sonra Portekiz Çekya maçı var.
Yani bu akşam %100 Türkiye ve Portekiz maçları kazanacak. F grubunda yani Portekiz lider olur. Ya Portekiz ya Türkiye lider olacak. Yani Portekiz'de Ronaldo var golcü. Çekya biraz en genç takım. Yani o da çok zor değil. Sonrasında en genç ikinci takım biziz. Gürcistan turnuvaya ilk kez katılıyor. Biz çok rahat alırız. Ama Portekiz'in de Ronaldo'su var ya, orada golcü. Yani onlar bayağı bir gol atar. Kapıyı bezirgan başı, bezirgan başı. Aç kapıyı bezirgan başı, bezirgan başı. Aç kapıyı bezirgan başı, bezirgan başı. Evet. MOR TOFAŞ 1, Kuru Kafa 0. Artık daha para kasarım arkadaşlar. Drift atacağım. Evet. MOR TOFAŞ 2. MOR TOFAŞ yani ben 2. Kuru Kafa 0. Allah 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 Allah. Hop bir de bomba. Arkadaşlar bu da Fenerbahçe Olympiakos maçına dönme.
Ha? MOR TOFAŞ 3, Kuru Kafa 1. Evet bak, Olympiakos Fenerbahçe maçına döndüm. MOR TOFAŞ yani ben 3, Kuru Kafa 2. Hala öndeyiz abi, yani beraber bitmezse ya da yenilmezsek problem yok. He he he. MOR TOFAŞ 3, Kuru Kafa, MOR TOFAŞ 3, MOR TOFAŞ yani ben 3. MOR TOFAŞ 3. MOR TOFAŞ yani ben 3. Kuru Kafa 3. Haydi aşağı uçtun değil mi? Evet. Arkadaşlar şöyle bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. MOR TOFAŞ yani ben 4. Kuru Kafa 3. Hadi 4-3 şimdi. 3-0'dan şuraya döndüler ya.
MOR TOFAŞ yani ben 5. MOR TOFAŞ yani ben 5. Kuru kafa 3. La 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 ley ley. La la ley ley. Kara gümrük yanıyor. Herkes beni arıyor. Ben suçsuzum diyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda <sighs> Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, saygıyla kalın, iyi kalın, ailenize kalın, huzurla kalın. Hoş.